Peki, tabii bu sistemleri konuşuyoruz. Ben e, anlatmaya gayret gösterdim ama bu sistemleri çok değerli bir uzmanımızla konuşalım. İsmail Cingöz, terör ve güvenlik uzmanı. E, efendim e, gerçekten çok katmanlı bir sistem. Türkiye'nin gücüne güç katacak bir e, sistem olduğunu ifade edelim. Siz e, Türkiye'nin yüz akı projesiyle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi Mehmet Bey, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
<clears throat> E, bu e, demir kubbe sistemi Türkiye'nin güvenliğine daha olumlu, daha e, katmanlı bir
Demir değil yalnız, orayı düzeltelim, çelik kubbe.
he, çelik kubbe, özür diliyorum. E, bu çelik kubbe özellikle Türkiye'nin e, güvenlik şemsiyesi olaraktan e, dosta güven, düşmana e, bir tedbir e, düşünce, yani bize karşı bir saldırı yapmayı düşünürse iki kere düşünme e, mantığıyla e, bir hareket etmesi gerekir. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde İsrail Akkuyu üzerinden Türkiye'yi tehditvari bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Bu ne, bu ne demektir? E, bizi e, hava savunma sistemleriyle bir e, saldırı düşünüyorsa eğer iki kere düşünmesi lazım bu saatten sonra. Çünkü e, bizim artık e, çelik kubbe sistemiyle e, kendimizi savunabilecek bir duruma geldiğimizin göstergesidir. Bir de şu var ki e, yıllar önce e, Türkiye hava savunma sistemini güçlendirmek için başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere NATO'dan müttefik dediğimiz, yani burada tırnak içerisinde söylüyorum, müttefik dediğimiz ülkelerden biz hava savunma sistemleri talep etmiştik. E, Patriot başta olmak üzere. Bize bunları vermemişlerdi. Biz de o günkü şartlarda önce Çin ile ardından Rusya ile görüşerek S dört yüz e, savunma sistemi tedarik ettik diye bizi F otuz beş programından çıkartmışlardı ve akabinde de katsayı arttırımlarıyla Türkiye'ye sözüm ona e, bir e, askeri yönden hizaya getirme mantığı yürüttüklerini gördük. Ancak Türkiye'ye gelinen e, düzeyde artık kendi savunma sistemlerini, kendi çelik kubbesini yaparken bir taraftan da e, artık silah ihracatçısı olan bir ülke pozisyonuna geldi. Yani kötü komşu bizi mal sahibi yaptı diğer bir tabir ile, amiyane tabirle. E, geçtiğimiz ay e, İstanbul'da düzenlenen silah fuarında Türkiye'nin e, yüz seksen yedi ülkeyle silah ihracatı üzerine anlaşmalar yaptığını basından gördük ve bu bize gurur verdi. Şu an itibariyle artık Türkiye'nin e, kendi kendine e, maksimum düzeyde yetebilecek pozisyonlarda kendi savunma sistemlerini kurmak, kurduğunu görmek bize gurur veriyor. Ve e, Suriye üzerinden, İsrail üzerinden veya işte e, Adalar Denizi üzerinden Yunanistan'ın, e, İsrail'in ve Türkiye'ye karşı e, farklı fikirleri olan, negatif fikirleri olan ülkelerin e, bir kere daha düşünmesi gerektiğini buradan hatırlatmak gerekir.
Şimdi bu sistemleri biz e, diğer sistemlerle mukayese ettiğimizde, demir kubbeyle e, mukayese ettiğimizde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor?
Çelik kubbe altı.
Özellikle ben biraz önce anlatmaya çalıştım. E, altı yüz kilometre öteden hedefi görebilen, yüz elli kilometre yaklaştığında o hedefi imha edebilen, ne olursa olsun işte füze, drone vesaire, e, özellikle uçaklar, helikopterler e, ve sonrasında yine çok katmanlı devreye giriyor. Özellikle tek bir çatı altında da toplanmış. Biraz bu sistemi değerlendirmenizi rica edeceğim İsmail Bey.
Şimdi e, yerli ve milli olmasının avantajları var. Birbirlerine entegre olan sistemlerdir. Çok katmanlı sistemi eğer biz ihra-, e, farklı ülkelerden temin ediyor olsaydık, birincisi bunun komuta kademesi ya da kritik bilgileri bize belki verilmeme ihtimali olacaktı. Bir de farklı sistemleri birbirine entegre etmenin dezavantajları olduğunu hatırlatmak gerekir ve bu yerli ve milli olarak tamamıyla kendi üretimimiz olmasından dolayı ilk andan bugüne kadar birbirleriyle entegre edilen ve birbirleriyle haberleşme sistemini oturttuğumuz ve e, hata payının neredeyse minimum olacağını düşündüğümüz bir e, sistem ve radar sistemiyle altı yüz kilometre e, ileriden bize yaklaşmakta olan bir saldırı e, füze ya da farklı sistemleri ne kadar uzaktan e, algılarsanız o kadar önce tedbir alma ihtimali var. Dolayısıyla böyle bir radar sisteminin şu an itibariyle Türkiye tarafından yapılıyor olması eminim birçok ülkeye e, biz ne yaptık, biz keşke biz verseydik de bu Türkiye bu hallere gelmeseydi dediklerini duyar gibi oluyorum şahsen.
Hı hı. Duyarım. Evet.
E, ve e, bu bize üstünlükler veriyor. Yani altı yüz kilometreden haber al-, alıyorsunuz radar sistemiyle e, ve farklı katmanlarla siz tedbirlerinizi alıyorsunuz ve e, yere inmeden havada imha etmeye imkan ve kabiliyetlerini elde etmiş oluyorsunuz. Bu müthiş bir e, durum ve savunma açısından e, bizim hangi aşamalara geldiğimizi göstermesi açısından önemli.
Şimdi.
Kaldı ki son günlerde Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa ülkelerinin NATO üzerinden savunma konusundaki gerilimlerini yaşadıklarını düşünürsek ve Avrupa ülkelerinin Türkiye olmadan ve Amerika Birleşik Devletleri NATO'dan çıkarsa biz savunmamızı nasıl yaparız diye düşündükleri bir dönemde Türkiye'nin çelik kubbesiyle göz dolduruyor olması eminim e, Avrupa ülkeleri ve diğer komşu ülkeler tarafından da yakinen takip ediliyor olduğunu söyleyebiliriz.
Peki.
Bu öncelikle bize güvenlik artı ilerleyen aşamalarda e, sistemleriyle birlikte e, ihracatçı, silah e, üreticisi ülke pozisyonuna gelerek biz farklı ülkelere belki bunları zamanla kurarak e, hem maddi hem de askeri psikolojik üstünlükler elde etme imkanımız olacaktır. Eğer bir ülkeye siz silah satıyorsanız o ülke zamanla size bağımlı hale gelecektir.
Bu da bize artı üstünlükler sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki şimdi Aselsan'dan da bugün büyük büyük gün olarak da duyuruldu. Ee, özellikle savunma sanayi alanındaki yatırımları da e, şöyle bir göz önüne aldığımızda e, Türkiye'nin savunma sanayine bir vurgu yapalım istiyorum. Aselsan e, ellinci kuruluş yıl dönümünde bugün itibariyle e, ellinci yıla, önümüzdeki ellinci yıla atılan e, temelleri anlatıyor. Aynı zamanda Oğul Bey tesisi ve on dört yeni tesis açılıyor. E, şu anda Sayın Bakan bir konuşma yapıyor. E, nasıl değerlendiriyorsunuz savunma sanayindeki bu gelişmeyi? E, özellikle geldiğimiz noktada e, Türkiye'yi ne, nere, nereye koyuyorsunuz e, sistemler açısından?
E, geldiğimiz noktada Türkiye'nin konumu her geçen gün e, ileride ve bir numaraya doğru gittiğimiz bir dönem yaşanıyor. Hani bugün dünyada savunma sanayi, askeri silah sanayi üzerinde Amerika tartışılmaz olarak görülebiliyor. Fakat unutmayalım ki Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana biz Amerika Birleşik Devletleri'ne top mermisi ihraç eden ülke pozisyonundayız. Yani Amerika bile bizden bir kalem bile olsa, ki farklı kalemlerimiz tabii ki var, bizden silah temin eder pozisyonuna geldiğini gün, görüyoruz. Şuradan örnek verebilirim. Kıbrıs üzerinden örnek verirsek daha somut olacaktır.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış üçün kanlı Noel olaylarıyla başlayan süreçten hemen sonra Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Kuruluş Anlaşması ve garantörlük haklarından dolayı çıkartma harekatı yaparak Kıbrıs Türk soydaşlarımıza, kardeşlerimize yardım götürme ihtimalimizin hasıl olduğu günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nden Johnson e, diplomatik usullerin e, çok e, ötesinde, diplomatik usule uymayan şekilde Türkiye'ye Johnson mektubu adıyla mektuplar göndererek e, Türkiye'yi tehdit ettiği günler vardı ve Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Kıbrıs Barış Harekatı'nı e, gerçekleştirememişti. Ve akabinde de Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye e, askeri yaptırımlar, ambargolar gelmişti. O günden bugünlere baktığımız zaman Türkiye ambargoları e, bertaraf ettiği gibi ki en son iki bin on beşten sonra da CAATSA yaptırımlarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş programından bizi çıkartması e, e, somut yine ve
Evet. Evet, şu an e, bakan konuşmaya devam ediyor. Bir e, es verelim, Sayın Bakan şu an itibariyle konuşuyor. Bir, bir dinliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, sizleri törenimiz kapsamında hazırlanan ellinci yıl filmimizle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler efendim.
Dilde kolay, pahada ağır.
Diyor.
Bir Türk çiftçisinin özenle büyüttüğü ekindir.
Evet, Aselsan'ın ellinci kuruluş yıl dönümüne dair o tanıtım filmi de ekranda. Dile kolay, nereden nereye gelen o süreci anlattıkları Aselsan'ın filmi de gurur duyduğumuz bir e, özellikle yerli ve milli, bizi Avrupa'ya, dünyaya duyuran bir e, özellikle bizim içimizden çıkan bir firma Aselsan ve bu da çok anlamlı. ellinci yılında çok daha nice başarılara gidecek. Evet, e, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Buyurun.
İşte e, Kıbrıs'taki ambargolardan, e, Kıbrıs'a Kıbrıs çıkartması yapamadığımız dönemlerden itibaren, Kıbrıs Barış Harekatı'ndan itibaren ambargolara maruz kalmak ve iki bin on beş sonrasında CAATSA yaptırımları ve S dört yüz aldık diye bize yaptırım uygulamaya kalkan e, Amerika ve Avrupa NATO ülkelerinden bugüne geldiğimizi görüyoruz ki biz kendi savunma sistemimizi her geçen gün daha ileriye doğru götürmekte olduğumuzun somut örnekleridir bunlar. Ve e, bölgenin e, Orta Doğu coğrafyasındayız. Yani Doğu Akdeniz'deki gelişmeler anlık e, saf değiştiren taraflar olduğunu görmekteyiz. Ve bu coğrafyada öncelikle askeri olarak güçlü olmanın gerektirdiği yüzyıllardır bilinmektedir. Yani bu coğrafyadan birçok imparatorluklar gelip geçmiştir ve askeri açıdan zayıfladığınız anda e, yok olursunuz ve Türkiye artık askeri açıdan e, kendi kendine yeter hale gel, yüzde yüz şu anda olmasa bile yüzde yüze her geçen gün yaklaşmaktayız. Ve kendi savunma sistemimizi kurarak bölgenin e, bölgesel güç olmaktan küresel güç olmaya doğru evrildiğimizin göstergesidir bunlar. Yeni bir dünya sistemi kurulmaktadır ve yeni dünya sisteminde Doğu ve Batı arasında Türkiye ve Azerbaycan önderliğinde, lokomotifliğinde Türk coğrafyasının, Türk Devletleri Teşkilatı'nın üçüncü kutup olma yolunda bir somut adımı olduğunu da buradan belirtmemiz gerekir. Ve bu da Türk dünyasına ve e, Türk akraba topluluklarına gurur verdiğini e, e, bir söylemek ab-, şey abartılı olmaz sanırım. Çünkü e, biz e, bunları e, daha önce başta da söylediğim gibi e, temin etmeye çalıştık ama bize dost ve e, müttefik dediğimiz ülkeler bize te- vermemişlerdi. E, ve bu kadar da üstün teknolojik özelliklerde olmayan sistemler bunlar.
Evet.
Yani gelinen düzeyde e, rakipleriyle boy ölçüşebilecek ve e, bizi e, tamamıyla e, e, dış bağımlılıktan kurtarabilecek sistemlere doğru geldiğimizi görmek ve yine bundan sonraki ellinci yılda çok daha ilerilere doğru gidebilmek önemli. Ve bunu söylemek zor olması gerekir. Artık teknoloji ihraç eden pozisyonuna gelmişiz. Yani teknolojiyi temin etmiyoruz.
Peki.
Teknolojimizi kendimiz yerli ve milli üreterek bu teknolojiyi üretme ve ithal etme, düzeltiyorum, ihraç etme durumuna gelmişiz. Kaldı ki üç dört ay önce Almanya teknoloji transferiyle birlikte Almanya'da top mermisi üretilmesi konusunu Türkiye'ye teklif ettiğini uluslararası basında okuduk. Yani Almanya gibi Avrupa'nın lokomotifi bir ülke, Bizden e, teknoloji transferiyle burada silah üretelim diyorsa
Evet, toparlayalım lütfen. Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Hitaplarını gerçekleştirmek üzere
E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip
bağımsız
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Erdoğan e, bir konuşma gerçekleştirecek. İsmail Bey sağ olun, var olun verdiğiniz e, bilgiler için.
iyi yayınlar diliyorum.
Cumhur, sağ olun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu önemli ve özel günde şu an itibariyle e, konuşmalarını gerçekleştirilecek. Aselsan'ın ellinci kuruluş yılı kapsamında e, bu büyük günde çelik kubbe teslimatları, Oğul Bey Üssü temeli ve on dört yeni tesis açılışında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kürsüde konuşmalarını yapıyor.
Buyurun. Aselsan ailesinin değerli mensupları, savunma sanayimizin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler,